İlk önce yol tutuş açısından baktığımız zaman asfalt için söylüyorum. Asfaltta Honda vfr 800x Crossrunner müthiş iş görüyor arkadaşlar. Yani asfalt için yapılmış. Zaten ön teker 17, arka 17 inç. Asfaltta gerçekten keyifle süreceğiniz bir motosiklet. Frenleri çok güzel. Amortisörleri biraz zayıf kalıyor. Ama yapıldığı yıla göre o da gayet güzel çalışıyor. Çok güzel ayarlanabiliyor amortisörleri. Suzuki'ye geldiğimiz zaman Suzuki asfaltta güzel iş görüyor ama bir yerden sonra gücü yetmeyebiliyor. Ducati Multistrada ise asfalt işini gerçekten arşa çıkartmış durumda. Çok güzel. İvmelenmesi, gidişi, duruşu, dönüşü gerçekten elektronik desteklerin de faydası var bunda. Bu konuda Ducati Multistrada hepsinden üstün diyebilirim.